Merkez Yürütme Kurulu toplantısı gerçekleştirdiler. Ve bu toplantıda da Başkan Beyimiz yine Antalya ile ilgili süreci e, oradaki üst düzey yöneticilere aktardı. Şimdi hep beraber o haberimize bir göz atıyoruz.
Türkiye'nin bir deprem kuşağında olduğunu hepimiz biliyoruz. Ne yapıldı? Bol miktarda imar afları çıktı. Böyle bir devlet yönetimi olamaz. Belediye başkanlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Bütün engellemelere rağmen.
Sayın Genel Başkan, deprem olduğu an itibariyle sabah beş itibariyle bütün ekibimizle itfaiye dahil olmak üzere hemen kriz masamızı oluşturduk. üç yüz doksan sekiz uzman ekibimiz, yüz yetmiş beş araç, itfaiye iş makinesi dahil olmak üzere ASAT'ın seksen uzman ekibiyle elli üç aracı, itfaiyemizin on dört aracı ve doksan üç personeliyle beraber yola çıktık. Özellikle Hatay, Maraş olmak üzere diğer illere de gıda yardımlarımızı göndermeye başladık. altı yüz kişilik çadır kurumunu gerçekleştirdik Uğur Mumcu Parkı'nın oraya. Ayrıca üç aşevimiz var. İkisi sabit olmak üzere, birisi Maraş'ta, Hatay'da ve ayrıca da mobil aşevimiz var. yetmiş bin kişiye üç öğün günde on bin kişiye yemek ikramımız var. yirmi kişilik yataklı sağlık tır revirimiz burada. Doktorlarımız ve hemşirelerimiz var. Bugün itibariyle sabah ve öğlen olmak üzere beş bin ekmek çıkıyor şu anda. ASAT'ımızın e, su şebekeleriyle ilgili Hatay Büyükşehir Belediye'mizde çalışmaları devam etmekte. Arama kurtarma anlamında akustik ses sistemiyle de vatandaşlarımızın kurtulmasına da yardımcı oldu arkadaşlarımız. Antalya'mızla ilgili şu anda altmış iki bin giriş yapılmış resmi olan kayıtlara göre. Şu anda buradan gelen depremzede vatandaşlarımızın da otellere sevki dahil olmak üzere Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak gereğini yapıyoruz. Yaraları inşallah hep birlikte saracağız.